Pardon ama bir saattir bekliyorum ben burada. Lütfen sıranıza geçer misiniz?
Sen bekliyorsun acaba gerçekten tuvalete girdiğinde çişini mi yapacaksın yoksa makyajını mı tazeleyeceksin? Çok merak ediyorum. Sen benim şu halimi görüyor musun? 5 aylık hamileyim ben. Şu an çişimi ne kadar zor tutuyorum ve ne kadar çok çişim var biliyor musun?
Tamam geçin lütfen.
Teşekkür ederim.
Hadi ya. Of.
Çekil çekil çekil. Oh. Ay niye böyle oldu ya? Ay Mısır'dan mı acaba? Nerede bunlar? Of. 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 Oh. Ay.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ay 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 iyiyim iyiyim. İyiyim, sancım var bir tek.
Mehmet su getir istersen koş.
Yok yok, suluk bir şey yok Bora Bey. Taksi bir taksi. Aa niye böyle oldu ya? Of. Of. Ay teşekkür ederim, sağ olun. En yakın hastaneye şoför. Ay. Ay çok yoruldum.
Ne?
Aşkım.
Hayatım.
Sonsuza kadar böyle kalabilirim biliyor musun?
Ben de.
İyi ki karşılaşmışız ya.
Hayatım sen olmasaydın, yani ben seni bulmasaydım bir yanım hep eksik kalırdı.
Sence kızımız mı olur oğlumuz mu?
Niye öyle diyorsun hayatım? Belki ikizimiz olur.
Yok. Tek tek de olsunlar daha iyi değil mi ya?
Hayatım, ister tek olsun, ister ikizimiz olsun, ister kız olsun, ister erkek olsun. Yeter ki sana benzesin.
Orhan. İyi ki hayatımdasın.
Sen de öyle.
Abi?
Zeynep nerede?
Buldun mu turşuyu?
Ha buldum. Yemişsin, buldum.
Yahu seviyorum, seviyorum. Turşu seviyorum.
Abi bak bizim masamız orada. Zeynep de orada. Hadi kalk.
Turşu da turşu turşusu. Yani seviyorum yani. Ama turşu.
Nerede?
Buradaydı enişte ya biz.
Neyi buradaydı? Yok işte.
Biz kalktığımızda buradaydı. Ben anlayamadım yani.
Ya tuvalete falan gitmiştir. Panik yapmayın.
O zaman git bak Selin. Hem karımı zorla dışarı çıkarıyorsunuz hem de yalnız bırakıyorlar.
Tamam ben bulurum.
Ya, tamam enişte sen de sakin ol ya.
Yok, telefonu kapalı.
Tamam enişte sen hemen gerilme ya. Tuvalettedir. Hemen gelir şimdi.
Lan telefonu niye kapalı?
Tuvalet içeride ya, çekmiyordur.
Yok tuvalette yok.
Ben sizin yapacağınız işi...
Orhan çantam, Orhan çantam.
Nasıl yok ya?
Zeynep!
Eve mi gitti acaba?
Hayatım niye eve gitsin haber vermeden?
Az önce bir kadın çıktı mı buradan?
Vallahi bir değil de 1000 tane kadın gördüm ben.
Yok karım benim, bu kızıl saçlı hamileydi.
Ha o kadın mı? Az önce dışarı çıktı, karnını tuttu. Biz de özel hastaneye gönderdik onu.
Hangi hastane, nereye?
3 kilometre ileride özel hastaneye.
Araba nerede?
Orada.
Enişte sakin ol.
Koş. Koş.
Aç şunu, aç!
Bir doktor, hemşire bir şey var mı? Sancım var ben. Hamileyim de 5 aylık.
Hayır aklım almıyor ya. Nasıl yalnız bırakırsınız?
Enişteciğim öyle...
Ya sus, sus!
Abicim tamam sakin ol. Zeynep'i sağ salim bulacağız.
Enişte bir...
Ya sus diyorum Orhan Sür. Bir ablana sahip çıkamıyorsun. Allah'ım ne olur gaz olsun. Ne olur.
Doktor bey nedir durum? Ya her şey yolunda mı? Tahlil sonuçları iyi mi? Bebekte bir sorun yok değil mi?
Merak etmeyin, ben ilk müdahaleyi yaptım. Size uygun bir ağrı kesici de yaptım. Tahlil sonuçları da gayet güzel. Yalnız yine de bir kadın doğum uzmanının görmesi gerekiyor. O size daha net cevaplar verecektir.
Tamam, çağırın görsün.
Maalesef hastanemizde kadın doğum uzmanı bulunmuyor. Sizi devlet hastanesine yönlendireceğim. Buraya çok yakın, hiç merak etmeyin.
Anladım. Doktor bey ben rica etsem cep telefonunuzu bir kullanabilir miyim? Benim şarjı bitti eşim. Şimdi çok meraklı. Fatih! Fatih buradayım! Buradayım aşkım.
Hayatım şükürler olsun, iyi misin? Bebek iyi mi?
İyiyim, iyiyim, daha iyiyim.
Ya abla bizi çok korkuttun.
Evet, ne olmuş, ne olmuş?
Ya bir durun, bir durun.
Lan durun bir durun. Zaten sizin yüzünüzden oldu.
Aşkım onların bir suçu yok. Ne alakası var onlarla? Hem biraz daha iyiyim şu anda.
Doktor bey ne oldu?
Merak etmeyin, eşinizin durumu gayet iyi. Bebeğin de nabzında herhangi bir sıkıntı yok ama sancıları hala devam ediyor. Kadın doğum uzmanının görmesi gerekli.
Tamam gösterelim hadi, nerede gelsin hemen.
Aşkım bu hastanede kadın doğum uzmanı yokmuş. Bizim yakınlarda başka bir hastaneye gitmemiz gerekiyormuş.
Hadi gidiyoruz hemen. Hemen hadi.
Aa, ne yapıyorsun? Dur Fatih dur.
Beyler, bir saniye, bu şekilde olmaz.
Lan bıraksana.
Aşkım bir sakin olur musun lütfen?
Ya neyi sakin olayım? Duydun işte doktoru. Hadi gidiyoruz bir an önce.
Tamam gideceğiz de aşkım böyle olmaz.
Beyefendi en azından tekerlekli sandalyeyle çıkarın.
Tamam ben getiririm.
Koş koş.
Size hemen bir ambulans ayarlayayım.
Yok ben iyiyim.
Dur gelsin öyle tamam inme indirme bak.
Aşkım iyiyim. Sadece kontrol amaçlı gitmemiz gerekiyor kadın doğumcuya. Yürüyebilirim.
Hayatım tamam.
Ya ne gerek var şimdi? Allah hadi. Tamam.
Dur.
Fatih bırak beni.
Doktor! Çabuk bir doktor!
Fatih! Fatih nerede?
Gel hayatım, hayatım gel.
İyiyim.
Sakin ol. Sus, sus, soracağım ben size.
Yahu iyiyim, merak etmeyin.
Tamam.
Buyurun.
Ya niyet bıraktınız, baksaydınız.
Merak etmeyin, iyice baktım. Her şey yolunda.
Emin misiniz? Bir daha baksaydınız.
Fatih'ciğim doktor söyledi işte. Bir şey yokmuş, tamam.
Hayatım dur bir dakika. Ya peki niye sancısı oldu?
Bu sancılar normal. Yani rahim gelişiyor, değişiyor, bebek büyüyor. Zaman zaman olacaktır. Fakat her seferinde tedbirli olmakta fayda var. Yanıltıcı olabilir çünkü. Şu anda söylenebilecek başka bir şey yok. Maşallah kızınızın gelişimi çok iyi.
Kız mı?
Kız mı?
Cinsiyetini bilmiyor muydunuz?
Biz oğlan biliyorduk.
Oğlan biliyordum ben de.
Yani hani oğlan diye biliyorduk biz.
Sen nereden biliyorsun?
Asıl sen nereden biliyorsun? Aşkım ben o gün dayanamadım. Kontrolde doktora sordum, özür dilerim.
Hayatım özür dilemene gerek yok çünkü ben de sordum. Nasıl yani, bizim şimdi kızımız mı olacak?
Ben isterseniz iyice bir bakayım.
Geç geç.
Evet evet bakalım tamam. İyice bir kontrol edelim vallahi sürpriz olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.